Herkese merhabalar. Evet, uzun bir süredir video çekemiyordum, koyamıyordum. Çok güzel mesajlarınızı aldım. Evet, kalıp bekleyenler var. İşte kesim bekleyenler var. Ama inanın şu aralar hiç o kafada değildik. Çünkü malum ülkemizdeki durumdan dolayı birçok şey değişti, değişiyor da. Bu süreçte biz de evdeyiz. Atölyemizi mecburen belli bir süre önce kapattık. Çünkü hem kendi sağlığımız için hem de gelen müşterilerimizin sağlığı için bir süre kapalı tuttuk. Ama bu sürecin sonunda daha fazla kendimizi risk edemedik. Ve annem özellikle 60 <laughs> yaşında olduğu için, belli bir risk grubunda olduğu için ve benim de evde bir çocuğum olduğu için ben de kendimi risk edemedim. Bu süreçte artık atölyeyi biraz daha ara verip evlerimizi küçük bir atölye haline getirdik. Hem annem hem ben. Onu eşyaları biraz eve boşalttık. İşte belli makinaları <laughs> bölüştük. Annemin evini bir küçük atölye yapmaya çalıştık. İşte ben kendi eşyalarımı aldım, eve getirdim. Çünkü bu sürecin ne kadar süre uzayacağını bilmiyorum ki ben de size ufak ufak şeyler paylaşacağım için artık belki evde daha rahat çekim yapabilirim. Daha ufak şeyler size gösterebilirim diye kendime işte bir oturma odamın bir köşesine işte masamı getirdim, kumaşları getirdim, dolaplar getirdim, kalıplarımı getirdim getirebildiğim kadar ve tabii ki <laughs> benim emektarı getirdim. Bunu da anlatacağım size, bu makineyi de anlatacağım ama asıl makinelerimizi, yani sanayi tip makinelerimizi annemin evine gönderdim. Çünkü orada daha müsait bir odası var. O da o odayı işte dikiş odası yapmaya karar verdik. Burada ben kesebildiğimi keseceğim. Orada da kesebildiğimi keseceğim ama annemin evinde rahatlıkla dikişi size, hani size de gösteririm. Kendi işlerimiz de olur çünkü. Çünkü tamamen dikişten kopmak ya da hiçbir şey yapamamak bizim gibi alışkın olan insanlara çok zor. Şu anda evde hani bir geri geldiği zaman bir düğmeyi, bir iğneyi bulmak bile bizim <laughs> için çok zor. Çünkü hep bir alışkanlığımız vardı. İşte atölyede hallederiz, orada dikeriz. Her evin olduğu gibi sökükler, dikikler malum bizim evimizde de oluyor. Hele ki küçük çocuğu olanların daha fazla. Evet, o yüzden böyle dediğim gibi ufak ufak işte kurduk, yaptık. Ben şimdi size işte eve getirdiklerimi göstereyim. Bu arada çok videolar geliyor. İşte şöyle nasıl yapabilirsiniz, bunu gösterebilir misiniz? Bakıyorum erkeğe de çok istek var. Ben şunu bir açıklık getirmek istiyorum. Ben hiçbir türlü kalıp satmıyorum ya da kalıp çıkartmıyorum. Bundan bir ticari bir şey beklemiyorum burada size gösterdiklerimde. Ben size diyorum ki yani az çok kalıbı öğrenin, öğretebilelim. Siz de kendiniz arzu ediyorsanız bir şeyler dikin, yapın, bu zevki alın. Zaten bu işi merakı olan yapar. Hevesi olan yapar. Yoksa hiç hevesi olmayan eminim benim videolarıma <laughs> atlıyordur, bakmıyordur, algılayamıyordur. Ama az çok merakı olan, bu işi az çok bilen Gerçekten çok büyük keyif aldığını ve bana özelden de veya yorumlardan da yaptığınızı biliyorum. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Evet, annem benim çok büyük bir şansım. Onunla bir şeyler paylaşıyor olmak, yapıyor olmak. Ama bu süreçte dediğim gibi artık atölyede olmayacağız. Hani böyle bir yol almaya devam edeceğiz. Belki bizim için daha hayırlısı olacak. Artık birazcık bir dinlenmemiz gerekiyordu bu kadar <laughs> yorgunluktan sonra. Şimdi işte eve getirdiklerimi falan size göstereyim. İşte ben hiç eve makine getiremedim çünkü yerim müsait değil. En fazla benim evim üstteki işte çatı katına böyle bir makinemi getirdim ben. Bu makine bana anneannemden kalma. Muhtemelen 1976 PAF işte 260 denilen makinelerden. Ama çok süper bir makine gerçekten. Ben şimdiye kadar hiç sanayi makinesinden başka bir makinede çalışmadım. Hiç dikmedim, bilmiyorum ama bu çok pratik ve çok kolay. Gerçekten çok güzel makine. Bunu artık anneannem dikemediği için, yapamadığı için ben istedim, bana vermişti. Yıllardır da hiç elimi sürmedim. Aslında ben de belki 3-4 senedir bende. Ama işte artık eve bir makine koyayım bu şekilde olunca sağ olsun babam makinelerin bakımını yaptı. Bunu işte baktı, yağladı, <laughs> elinden geleni yaptı. İşte getirdim eve. Şimdi artık bir kere denedim. Çok güzel dikiyor ama tabii ki ben acemisiyim. Biraz bir çözmem lazım. Biraz bir YouTube'dan ya da videolardan ya da bir makinacımdan bir yardım almam lazım. İşte bu aynı zamanda çok güzel nakış yapan makineler. Gerçekten hakikaten bunları yapıyor olmak. Yani bunu yapan bayanlar da var. Gerçekten ben hiç nakış yapmadım ama benim başka türlü şeylere de merakım var. Yani kaneviçe gibi sadece terzilikle uğraşmıyorum. Benim birçok şeye yatkınlığım var ve bunu yapıyorum. Onları da hatta yaptıklarımı da size kaneviçelerimi falan da gösteririm. Yani kaneviçe derken böyle genelde tablo tarzı şeyler istiyorum. Çok böyle yastıklı, yataklı, o tarz şeylere merakım yok ama böyle değişik görsellere karşı ekstra ilgim var. Böyle işte dediğim gibi belki makine kullananlar vardır. Hatta makineyi <laughs> bilenler varsa, kullananlar varsa bana yorumlar bile atabilirler. Yani bu nakışları falan daha hiç denemedim. İşte bir deneyeceğim. Bir vaktim olması lazım. İşte ben size böyle bir odayı göstereyim. İşte getirdiğim kumaşları falan göstereyim. Ben aynı zamanda belki bilenler biliyordur, Instagram sayfasında My Magic Kids diye bir sayfam vardı. Ben çocuk kıyafetleri dikiyorum. Nasıl dikiyorum? Ben özel siparişle çalışıyordum. İşte özel günler, doğum günleri, yıl sonu gösterileri gibi çocuk kıyafetleri çalışıyordum. Buna nasıl başladım ben? Benim 5 yaşında bir kızım var. Oradaki resimdeki çocuk da benim kendi kızım. Onu dikerek başladım. İlk işte düğünlerimiz falan vardı. Ben ona tasarladım, diktim. Daha sonra çok tutuldu, beğenildi. Böyle tek tük çok dikmedim ama çünkü çok zor. Yani çocuk kıyafeti dikmek zor, daha emek istiyor, tek tek çıkıyor ama açıkçası hiçbir şey de olmadığı gibi karşılığını çok fazla alamıyorsunuz maliyet olarak, öyle söyleyeyim. Tek tek çalışmanın, yani haute couture çalışmanın belli zorlukları var ama hani maddi açıdan da karşılığını alamıyorsunuz. O yüzden ben şu anda çok çocuk kıyafetine biraz şey yapmıyorum ama sadece kendi kızıma çalışıyorum. Kızıma ve bir yaşında yeğenim var. Onlara diktiklerimi falan size gösteririm.
Artık evde onlara da bir şeyler düşünüyorum. İşte bayram geliyor. Çocuklara bir şey yapabilir miyiz? Malum bu durumda hiçbir yere gidemedik. Çocuklara hiçbir şey alamadık. Gerçekten kendi diktiklerimizle, ettiklerimizi giydirdik. Bu ara onlarla idare ettik. İşte eşofman takımları falan çok çalışıyorum ben çocuklara en fazla. Piyasada neredeyse hiç daha çocuğuma eşofman almadım. Hep kendim kumaş alıyorum. Kendim kesiyorum. İşte kapüşonlular, fermuarlılar ben kendim dikiyorum. Ve çok memnunum. Çünkü ne aldığımı <laughs> biliyorum. Malı biliyorum. Hani ona göre elimden geldiği için yapıyorum. Bu tarz bayram geliyor. Birkaç fikir var aslında aklımda yine ya da. Kendime de bir şeyler var. Ama evde olacağız malum. Ya sokağa çıkma yasağı gelecek gibi. Ama yine de bir şeyler gösteririm. Ben şimdi size odayı göstereyim. Evet, işte makineyi buraya koydum. Daha bu zaten seyyar bir makine. İşte çalışma masamı getirdim ben kendi dükkandan. İşte onu böyle oturma odamın bir köşesinden koydum. Makineyi koydum. Bunu kaldırabiliyorsunuz. Zaten tekrar koyuyorsunuz. Ayağı falan pratik bir şey. Öyle çok beni zorlayacak bir şey benzemiyor <laughs> ama bilmiyorum. İşte ilk fırsatta bir deneyeceğim. Şurada bir ayarları var. Bilen biliyordur işte. Buradan akış ayarları, işte sıklık ayarları falan ama kolay bir şeye benziyor. Yani bir denedim. Güzel diktim ama inşallah herhalde dikerim. İşte buraya da kalıplarımı falan getirdim. Böyle televizyonu koydum. İşte kalıp kitaplarım vardı. Arkada özellikle benim dergilerim var. İşte kalıplardan yararlandım bazen falan. İşte buralara böyle çekmecelere şeylerimi koydum. Kağıtları da, kalıpları da. Burayı böyle yaptık. İşte burası benim normalde bir oturma odam. Böyle. İşte şöyle bir çatı katına da bir odam daha var. İşte buraya da yapabildiğim kadar, getirebildiğim kadar şeylerimi getirdim. Buralar hep benim kumaşlarımla dolu. Bir ışığı açayım, belki daha iyi gözükür mü bilmiyorum. Ama burası zaten biraz karanlık bir oda. Çok kullandığımız bir oda değil. İşte bunun içerisinden çok güzel iplerimi doldurdum. Ivır zıvır, sökükler, dikikler falan. İşte buralara böyle bobinlerim vardı. Kurdelalarım var. İşte boncuklarım, işleme boncuklarım. Evde yapabileceğim şeyleri getirdim. İşte pullular, işte çocuk kıyafetlerini kullandıklarım. İşte şu kumaşlar, işte kürkler, şu kürkten falan kızıma yelek düşünüyorum bir. Böyle siyahlar getirdim. Her renk getirdim yani. Getirebildiğim kadar getirdim. Buralarda tüller, tütüler. İşte bayrama bir şeyler ayarlayabilirsem diye, dikebilirsem diye böyle getirdim. Çekmecelere işte bunu çok tercih edemedim. İşte süslerimden, boncuklarımdan bir şeyler getirdim. Daha tam da yerleşemedim ama işte artık böyle idare edeceğiz.
Evet, evde gösterebildiğim kadar gösterdim. Nasipse bu akşam bir anneme uğrayacağım. Vallahi hiç daha onların atölye odalarını hiç görmedim. Hani ne yaptılar ne ettiler ben de bilmiyorum. Bugün akşam da bir oraya bakarım, bir el atacağım zaten oraya da. Orada çekerim size makineleri falan. Bundan sonraki bölümde inşallah güzel bir şey paylaşırım, keserim. Yorum atmayı unutmayın gene. Ne istiyorsanız bir bakarız, kalıbını çıkartırız inşallah. Herkese merhaba. Anneme geldim. Vallahi eşyaları koymuşlar işte. Makineleri böyle dizmişler. Dur kamerayı çevireyim, öyle göstereyim size. İşte makinalarımızı bu şekilde annem eve koymuş. Bir odasına. Böyle bir misafir odasıydı annemin. Burada bir gardırobumuz vardı işte. Gelince kalıyorduk. Artık burada ne var? Bunların içine ne koymuş ben de bilmiyorum. Ha, bobinleri falan koymuş annem. Daha ben hiç ellemedim çünkü. Şimdi görüyorum da. İşte lastikleri koymuş. İşte eşyalarımızı koymuş. Ne koymuş? Evet, bobinleri falan koymuş. Of. Burada da işte kumaşlar falan var. Artık bakacağız. İnşallah güzel bir video çekebilirim sizlere.